Yoğun bir ziyaretçi kitlesi var demiştik. Mozaiklerimiz genelde 13 farklı renk skalasından çok önemli dönemin Roma dönemindeki mozaik sanatçıları tarafından yapılan 3 boyutlu mozaiklerin sergilendiği bir yer. Mozaiklerimizden kısaca bahsetmek istersek bunlardan tabii ki tüm ulusal ve uluslararası platformda bilinen Çingene Kızı. Çingene Kızı mozaiğimizin dışında Okyanus Tetis gibi, Afrodit'in Doğuşu gibi Roma ve Yunan mitolojisine konu olmuş ve özellikle cam tezkerelerini kullandığı ve üç boyutun verildiği mozaikler. O yüzden de Zeugma Mozaik Müzesi'ndeki bu eserler ziyaretçilerin çok büyük ilgisini çekiyor. En son 2022 yılında Mozaik Müzemizde yaklaşık 440 bin kişiyi biz ağırladık. Bu müzemizin açıldığı günden bugüne kadarki en önemli rakamdı ve bir rekordu. Bölgede de özellikle geçen yıl bölgenin de en fazla ziyaret edilen müzesiydi. Türkiye'de de müzelerimiz içerisinde en yoğun, her zaman için ilk 5'te bu şeye ulaşıyor istatistiklere. Biz 2023 yılına da aslında çok hızlı girmiştik, çok güzel girmiştik. 2022 yılı rakamları bizim 2023'te yaklaşık 750 binli rakamları hedeflemiştik. Bunu da gördük aslında 2023 yılı Ocak ayında. Çünkü 2022 yılının Ocak ayında yaklaşık 11 bin ziyaretçiden geçen sene giriş yapmıştık sezona. Biz bu sene 27 binli rakamları gördük bir ayda. Bu da şunu gösterdi. Yani %150'den fazla bir artış olmuştu ki 6 Şubat depremine kadar. Bölgemizde yaşanan 6 Şubat depreminden sonra tabii ki müzemiz 74 gün açık şey kapalı kaldı.
Bölgeye yeni yeni şu an görüyorsunuz, turlarımız çok yoğun bir şekilde geliyor. Kısaca söylemek gerekirse cumartesi, bugün pazar, dün ve bugün yaklaşık 1,5 günde az önce aldığımız rakamlar 2200. Yani bu 2022 yılındaki o dönemdeki ziyaretçi şeyimize ulaştığını gösteriyor. Artık ilgi tekrar yoğun bir şekilde Zeugma'ya tekrar dönüyor. Bu sene 1 Ocak itibariyle kapalı kaldığımız dönemler de dahil olmak üzere 128 bin ziyaretçiye ulaştık. Hedefimiz 750 bin rakamlardı ama bu senenin sonunda inşallah bir 250 bin rakamları tekrar göreceğiz. Ama 2024 yılında olağanüstü afetler olmadığı sürece Zeugma Mozaik Müzesi her sene ziyaretçi sayısını her zaman katlıya katlıya giden bir müze.
Muhteşem bir zaten koruma altına alınmış. Bu gerçekten hani paha biçilmez bir şey. Hani çok yer gördük ama hiçbir yeri bu kadar korunaklı görmemiştik.
Prens Adaları'ndan geliyoruz. Gerçekten Zeugma'yı da merak ederek geldik. Yoğunluğu çok güzel bulduk. Zeugma Müzesi'nin de övüldüğünden daha kalitede olduğunu gördük. Çok beğendik.
Çok güzel. Kendim de bir sanatçıyım. Daha çok yağlı boya çalışıyorum ama mozaik eserleri görmek, onların yapılışını düşündüğümde özellikle tek tek parçaların bir araya gelmesi ve oluşan büyülü eserler muazzam.